Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün topaç nasıl çevrilir, nasıl atılır onu göstereceğim. Önce topaçı alıyoruz. İpi de burada. İpin ucu zaten böyle açmamız gerekiyor ilk başta. Sonra şunu şöyle uca getirmemiz lazım. Şöyle tek parmağımızla tutup şunu şöyle çeviriyoruz. Böyle yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Topacın üstünde parmağımız oluyor. Altında da şöyle olduğunda düzeltiyoruz. Telefonu alacağım ve atacağım. Bismillah. Arkadaşlar attım. Şunu hemen çekeyim. Hop tuttum. Hadi görüşürüz. Böyle çevrilir topaç.